Konfüçyüs'e bir ülkeyi idare etmeye çağrılsaydınız yapacağınız ilk iş ne olurdu diye sormuşlar. O da işe önce dili düzeltmekle başlardım. Çünkü dil bozulursa kelimeler düşünceleri iyi anlatamaz, düşünceler iyi anlatılmazsa yapılması gereken işler yapılamaz. Bunun içindir ki hiçbir şey dil kadar önemli değildir, der. Bugün 13 Mayıs, Karamanoğlu Mehmet Bey'in 13 Mayıs 1277 tarihli fermanıyla Türkçenin resmi dil ilan edilişinin 748. yıl dönümü. Türk Dili Derneği Başkanı Gökbey Uluç bizimle birlikte şimdi. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Şimdi tabii önemli bir günün yıl dönümündeyiz. Bugün sizin için ne anlam ifade ediyor? Daha doğrusu bizim için ne anlam ifade etmeli? Böyle başlayalım konuşmamıza efendim.
Sağ olunuz. Öncelikle bütün dil severlerin ve Türk ulusunun dil bayramı kutlu olsun. Birlikte nice güzel bayramlara çıkmak dileğiyle. Bugün Karamanoğlu Mehmet Bey'in 13 Mayıs 1277'de Türkçeyi yeniden resmi devlet dili ilan edişinin anma günüdür. Yalnız ben burada sizlerin aracılığıyla önemli bir düzeltmeyi de yapmak istiyorum.
Buyurun.
Çünkü özellikle son zamanlarda <clears throat> çok yaygın bir yanlış olarak bu bayramın adı anılırken Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçeyi resmi devlet dili ilan edilişinin anması olarak ifade ediliyor ki bu yanlıştır. Aslı şöyle olmalıdır: yeniden resmi devlet dili ilan edişi.
Evet.
Yoksa öbür türlü 1277'den önce sanki Türkçe hiç devlet dili değildi, böyle bir şey yoktu.
Yoktu.
O gün Karamanoğlu Mehmet Bey el attı da düzeldi gibi bir ifade çıkar. Bu da çok önemli bir yanlışa sebebiyet verir.
Evet.
Dolayısıyla ben bugün bu bayram aracılığıyla bunu anımsatmak istedim.
Evet.
Özellikle internet mecralarında bu bayram anılırken bu yeniden sözcüğünün de yeniden kullanılması gerektiğini böylelikle dile getirmek istiyorum. Yani benim için şu an önemli olarak bunu dile getirebilirim.
Evet. Peki. Şimdi geldik bugünümüze. Şimdi bu arada tabii de 26 Eylül'de bir dil bayramı daha var. Şimdi ikisinin hani niye dil bayramı olarak kullanıldığını sizden bir öğrenelim. Dinleyicilerimiz de aradaki farkı anlasınlar.
Ülkemizde çok güzel bir uygulama olarak yılda iki kez dil bayramı kutlanıyor. Ancak ikisi de resmi bir bayram değil ne yazık ki. Dolayısıyla da her ikisi de yeterli ilgiyi görmüyor. Oysa ikisi de birbirine rakip değil, ikisi de Türkçeyi temel alan bir bayramdır.
Hı hı.
Biri bugün 13 Mayıs'ta Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanını temel alır. Öbürü de 26 Eylül tarihli ve 1. Türk Dil Kurultayı'nın açılış günü olan 26 Eylül'ü temel alır. Her ikisi de kutlanır. Benim gönlümden geçen içlerinden birinin bir resmi tarih olarak belirlenmesi, devlet nezdinde resmi bayram olarak kabul edilmesi ve daha geniş kapsamlı kutlanmasıdır. Çünkü şu haliyle yalnızca dile duyarlı kişiler ve Türkçe'ye ilgili çok az bir kurum tarafından dile getiriliyor. Çok az bir etkinlik gerçekleştiriliyor. Örneğin bu 13 Mayıs tarihli olan genellikle Karaman Belediyesi tarafından sahipleniliyor. Oysa ülke çapında sahiplenilebilir, birçok okul etkinlik düzenleyebilir. Keza 26 Eylül olan da öyle. Onda da Türk Dil Kurumu temelli etkinlikler oluyor. O biraz daha kapsamlı bugüne nazaran. Ancak ben isterim ki bu iki bayram da birbirine rakip olarak görülmeden ikisinin de ikisinden birinin seçilerek resmi bir devlet bayramına dönüştürülmesidir.
Evet, şimdi Türkçe aslında Türk tarihinin yazılı tarihten çok önce gündeme ortaya çıkışıyla birlikte Türkçe kullanılmaya başlandı. Değişimler de gördü. Teknolojik gelişmeler de yaşandı. Savaşlar yaşandı. Çağlar açıldı, çağlar kapandı. Şimdi geldik bugüne. Bugün Türkçeyi nasıl kullanıyoruz? Türkçe için neler söyleyebiliriz? Siz ne gözlemliyorsunuz? Duyalım efendim.
Diller bağlı bulundukları ulusun siyasi ve ekonomik gücüyle doğrudan doğruya birebir etkilenirler. Dolayısıyla Türkçe gibi yüzyıllardır var olan bir dili de imparatorluklar kurmuş, işte kağanlıklar kurmuş bir ulusun dilini de farklı farklı dillerle etkileşim olarak görmek çok doğaldır. Dolayısıyla Asya, Afrika ve Avrupa'nın önemli bir kısmında farklı farklı uluslarla etkileşim halinde olduğu için Türkçe de çok etkilenmiştir. Öte yandan Türkler dünyanın en çok din değiştiren topluluklarından biri olmuştur ve bu her din değişikliğinden sonra dilde de doğal olarak bir değişimden söz etmek mümkündür. Bu bakımdan Türkler dünyanın en fazla alfabe değiştiren milleti olmuştur. Ne getirdi ne götürdü sorusunun yanıtı belki de en istatistiki, en ilgi çekici kısmı bu olabilir. 13 farklı alfabe ile Türkçe yazıya dökülmüştür. Öte yandan sadece farklı dillerden etkilenmemiş, farklı dilleri de etkilemiştir. Farklı farklı dillere sözcükler ödünçlemiştir. Özellikle de Balkan dillerinde bu etkiyi çok açık bir şekilde görebiliriz. Yani özetle Türkçe yüzyıllar içerisinde hem sözcük almış hem de sözcük vermiştir. Ve günümüzdeki bu zengin diyebileceğimiz bilim ve felsefe dili diyebileceğimiz halini almıştır en sonunda.
Evet. Şimdi siz de 3 ay önce, yaklaşık 3 ay önce Türk damgalarını çağdaşlaştırma çalıştayı düzenlemiştiniz. Şimdi bu çalıştaydan da biraz söz edelim. Çünkü süremizi iyi kullanalım. Buyurun.
Teşekkür ederim. Biz 2 Şubat 2025'te Türk Dili Derneği olarak 1. Türk Damgalarını Çağdaşlaştırma Çalıştayı adında Türk damgalarının, daha doğrusu bilinen geniş adıyla Göktürk alfabesinin günümüzde kullanımıyla ilgili bir çalıştay düzenledik. Bu toplum nezdinde az bilinir ancak akademik düzeyde bir tartışılabilir kıvama gelmesi bakımından çok önemli bir adımdır. Çünkü Göktürk alfabesinin az önce bahsettik 13 farklı alfabe kullandık ama bu farklı alfabelerden yalnızca bir tanesi bize aitti. O da Göktürk alfabesi. Göktürk alfabesinin günümüz çağdaş dilini karşılayabilmesi için yaklaşık 1000 yıllık bir eksiği var. Bu eksiği de biz akademik düzeyde nasıl gidebiliriz, günümüze nasıl uyarlayabiliriz diye bir toplantı düzenledik ve bunu da farklı farklı illerden katılan akademisyenlerimizin, hocalarımızın, hatta Rusçadan gelen hocalarımızın katılımıyla sağladık. Çok önemli, başarılı sonuçlar elde etti. Bu bakımdan biz bu çalıştayı övünerek dile getirebiliyoruz ve ikincisini düzenlemek için de şimdiden kolları sıvadığımızı açıkça bildirmek isterim.
Evet. Şimdi peki günümüzde gençlerimizin kullandığı dili nasıl yorumlarsınız efendim? Çünkü sokakta karşılaşıyoruz, televizyonda karşılaşıyoruz, radyoda karşılaşıyoruz. Bir de tabii sosyal medya kullanımı söz konusu. Sadece konuşma dili olarak değil, yazıya da bir bakmaya ihtiyaç var. Orada da sanki dilimizi garipleştirmek için, yani ben bu garipleştirmek sözcüğünü özenle seçmeye çalıştım ama çok farklı sözcükler de kullanılabilir. Elimizden geleni de her şeyi yapıyor gibiyiz. Biraz özensiziz sanki.
Şöyle ki teknolojik gelişmeler ilerledikçe birçok yeni ürün, yanında da birçok yeni terim üremiş ve türemiştir. Dolayısıyla bu noktada Türkçenin kendisine karşılık üretmek gibi bir ödev edinmesi gerekir. Böyle bir uğraşı içerisinde olması gerekir. Öte türlü bundan uzak durur. Bunu kendine görev edinmezse yabancı sözcüklerin dildeki genişlemesi tehlikeli bir hal alacaktır ki ona doğru ilerliyoruz. Oysa Türkçe bugün bilim yapabilir düzeydedir. Yani konuşmanın içinde de belirtmiştik. Bilim yapabilmek, bugün matematiği, felsefeyi ya da buna benzer fen bilimlerini kendi dilimizde anlatabilmek çok önemlidir. Bu dünya dilleri arasında çok az dile nasip olan bir şeydir. Türkçenin de böyle bir özgücü var. Dolayısıyla da Türkçe kendisine bu yeni çıkan terimlere, çünkü dil doğar, büyür ve gelişir, en sonunda da ölür diye bir süreçten bahsedilir. Türkçe şu an yaşam evrelerini sürdüren bir dil olarak bu yaşanan teknolojik gelişmelere ayak uydurmak zorundadır. Uydurmadığı durumda da ne yazık ki o istenmeyen sonuç olabilir. Ancak yine de Türkçenin şu an çok iyi bir durumda olduğunu, özellikle de bu teknolojik gelişmelerden sonra, iletişimin ve ulaşımın gelişmesinden sonra özellikle bu yerli yapımların, dizilerimizin ve sinemalarımızın her ne kadar eleştirileri, yergileri olsa da Yurt dışı pazarına açılması, dilimizin dünya pazarına açılması anlamına da geldiği için olumlu değerlendirilebilir. Bunun dışında birçok yapıt, birçok sanat eserinin yine Türkçe ile üretilmesi artı değer olarak görülebilir. Elbette sizin dediğiniz gibi sokakta toplum nezdindeki kullanımı da göz önünde bulundurulabilir ama bunlar böyle dilin yapısını etkileyecek türden zararlı şeyler değildir. Yine de bunun için işte Türk Dili Derneği olarak, Türk Dil Kurumu olarak ve dille ilgili derneklerin yapılarının etkinliklerinin önemi burada öne çıkıyor. Dolayısıyla biz de özellikle özleştirme akımını savunarak yabancı sözcüklerin Türkçe karşılıklarını bularak toplum tabanında yayılması için uğraş gösteriyoruz.
Evet, işte toplum tabanında yayılabilmesi için efendim galiba basının da bunu sözlü yazılı basının mutlaka yaygın biçimde kullanması gerekiyor ki örneğin spor karşılaşmaları sırasında Türkçeleşmiş sözcükler dahi yeniden yabancıya dönüyor ve çok garip kullanımlar da söz konusu. Onu insan izlediği zaman, dinlediği zaman böyle bir farklılaşıyor ama bunlara da bir çözüm bulmaya ihtiyaç var galiba.
Ne yazık ki. Ben şöyle değerlendiriyorum. Bu dilin gücü tümüyle siyasi ve ekonomiktir.
Hı hı.
Yani tek başına dilin kendisinin güçlü olması yetmiyor. Yani özetle siyaset ve ekonomide dilin gücüne etki ediyor.
Hı hı.
Çok dilin dışına çıkmak istemediğim için ayrıntıya girmedim ancak dili belirleyen etkenlerden birisi de siyasi ve ekonomik gelişmelerdir.
Evet, evet. Evet, yoksa dolayısıyla karşılıklarda bulunuyor, bulunmuyor değil ama bunun gerçekten yaygın biçimde kullanılması gerekiyor. Karşılık bulmakta da gecikmemek gerekiyor tabii. İşin bir başka yönü de bu olsa gerek.
Doğrudur.
Evet. Gökbey Uluç, çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz bu özel günde. İnsanlarımızın biraz daha bilinçli bir biçimde, daha istekli biçimde küçükten büyüğe kendi dilimize özen göstermesi gerekiyor. Böyle uyduruk saçma sapan sözcükleri de dilimizin içinde bulundurmamasına ihtiyaç var. Kolaylıklar diliyorum efendim size. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olunuz. Dil bayramımız yeniden kutlu uğurlu olsun.
Sağ olun bütün milletimize.